Birkaç hafta önce attığım yirmi dört saatlik korkmama challenge videosunda Outlast'ta biraz ilerlemiştik. Bugünse kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya başlamadan önce yirmi dört saatlik korkmama challenge videosunda bir kısmını oynadığımız için izlemediyseniz ilk önce yirmi dört saatlik korkmama challenge videosunu izlemenizi öneriyorum. Her neyse, lafı fazla uzatmadan başlayalım. Şimdi en son saklanmıştık galiba, değil mi? Neredeyiz? Aa, bir dakika. Aa, bizim saklanmamız mı gerekiyor şu an? Abi saklanmamız gerekiyormuş, bir şey değil mi? Ben burada saklanmıştım zaten önceden ama bunun ayağında zincir var. Tamam, bu arkadaş gittiğine göre artık çıkabiliriz bence. Ben çıkıyorum abi buradan. Bu hala geziyor buralarda. Sesini alıyorum abi. Ben nasıl çıkacağım abi? Ya her türlü bir kere öleceğim zaten, o çok belli de. O zaman şimdi ölelim abi ya, ben çıkıyorum. Haydi bismillah. Yardır. Beni gördü mü o? Abi bunun gideceği yok. Ben nereye gideceğim gerçekten çok... Gelme. Osursam duyar mı acaba? Ben çıkıyorum buradan. Haydi bismillah. Bunun gideceği yok. Aha. Aa! Aa! Duydu beni, duydu beni. Duydu beni, geliyor götümde. Aa, geliyor, geliyor. Aa! O sağ tarafa gitti, ben sola doğru yardıracağım abi. Bismillah. Beni görmedi değil mi? Tamam. Ben devam ediyorum abi. Beni görünce... Aa, hayır hayır hayır. Arkandaki kapıyı açtı. Arkandaki kapıyı açtı. Dön dön dön. Orası. Bas bas. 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 İmkanı yok. Abi şu an altımda bir boşluk var. Oradan eğilmeye çalışacağım. Eğilme tuşunu da hatırlamıyorum. Eğilip geçebilirsem kaçarım. Ama eğilip geçemezsem sıçtım. Hadi. Eğilebiliyorum. Koş, tamam koş. Bu ne? Abi nereden gideceğim? Bu hala arkamdan benim. Aha buradan. Tamam, bunu kapattım. Tamam, yukarı çıktım. Ah, save aldı, tamam. Oğlum manyak mısınız siz ama? Ah ama. Geri zekalı. Abi. Tamam, buradan geçeceğim ama lütfen arkamdaki arkadaş bana bir şey yapmasın. Tamam. Geçtik. Buraya mı zıplamam gerekiyor? Ah. Tamam. Tekrar üste gidiyorum. Lan. Aa! Ya ben gerizekalıyım, yemin ediyorum ya.
Ya bak. Abi. Ne yapmam gerekiyor? Ha tamam, animasyonmuş sadece, tamam. Oo çok güzel. Bu ne? Oo reis. Yatağın üstünde yatman gerekiyor ama yanlış yerdesin. Neredeyim ben? Kanalizasyona mı geldim ben? Tam böyle kovalamalı sahnelere benziyor var ya buralar. Lütfen öyle bir yer olmasın. Zıplayacağım değil mi? Tamam. Ve save al. Tamam, buradan gitmem gerekiyormuş. Hmm. Suyu iki kez bir şey bir şeyde döndür gibi bir şey dedi bana. Ben ne yapmamı istiyorsun? Ben buradan ineceğim mi? Hastir ya, hayır ya. Ne yapacağım? Ne yapacağım abi, lütfen ineyim. Aa! Abi lütfen burada olma. Aynı yerde miyiz yoksa gitti mi acaba? Sadece bir sahne çıkıyordu bence. Aa, arkanda götünde sesini duyuyorum. Yürüme sesini duyuyorum adamın. Ne abi burası? Ha tamam. Vana döndürmem lazım. Tabii ne döndürebilirim abi başka? Şimdi iki dediğine göre bundan bir tane daha bulmamız lazım. Son vanayı da bulduk abi. Save aldı. Save aldığına göre kesin sıçtık ya. Kesin bir şey olacak Allah'ım. İn aşağı, in aşağı, in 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 in, in s**tek in. Um, kadınlar bu tarafa, erkekler bu tarafa. Tamam abi, tuvalet falan mı burası? Aaaa! Hastir. Bu burada. Abi benim şuraya gitmem gerekiyor. Bu benim peşimde şu an. Aa yo, beni görmüyor şu an. Aa karanlık olduğu için beni görmüyor. Çok iyi. Koş! Çık yukarı, çık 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 çık. Aa! Bu ne? Reis niye üzgünsün? Of. Aa! Aa! Aa orospu orospu. Aa! Bir dakika. Bana vurdu ve geri gitti. Peze. Ya ruh hastası. Tamam, buraya gelmem gerekiyormuş. Lan. O neydi lan öyle? Diyecektim buradan mı gideceğim? Ha, bunu ittirmem lazım.
Şimdi bunu ittirdik, buraya girdik ve bu adam Bu adam çıplak abi. Bu adam çıplak. Tamam, adam tamamen çıplak değilmiş. Ben buradan gidiyorum abi. Bunu görmek istemiyorum. Bir şeye vuruyor. Um, o kapı açılmayacak değil mi? Lütfen. Abi bir arkadaş bu kapıyı zorladığı gibi beni de zorlayacak biraz. Bu kapıyı zorlayan arkadaş kim acaba? Aa yo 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 hayır, açmam bu kapıyı. Aa, buraya doğru mu gitmemiz gerekiyor? Evet, galiba gerçekten bunu ittirmem gerekiyor. Bence bunu yapmamalıyız ama. Tamam, buraya gelmem gerekiyor. Aa, burada kısıtlı zamanımız olabilir, o yüzden erkenden gitmek daha mantıklı olur. Lütfen burada bir kovalamaca falan olmasın. Ne oluyor? Hmm. Aa. Galiba şuradan yukarı mı çıkacağım? Tamam. Tamam, bağırma. Bağırma, bağırma, bağırma. Bağırma, bağırma. Bağırma, s**ler beni. Bağırma. Beni s**ler, bağırma. Ya gerizekalı bağırıyor ya. Has. Açıl. Hadi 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 hadi. Abi s**ler beni. Aa, aa, hayır hayır. Bas. Bas. Aa, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Tamam. Aç kapıyı. Koş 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 koş. Ne yapacağız? Sıçtık. Aa! Aa! Uf. Bura değil, bura değil, tamam. Reis, vurma. Aa! Çık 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 çık. Tamam. Tamam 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 tamam. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Ne yapacağım? Abi sik. Aa! Tamam, doğru gidiyorum. Aa! Tamam. Abi save aldı. Of. Ne oldu lan? He? Ne oluyor? Yine mi abi? Yine mi ya? Hayır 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 hayır. Bu sefer olmaz. Bu sefer olmaz. Hayır.
I want my money! Who's down there? You're not one of them, are you? Quick, get in the dumbwaiter if you want to live!
Aa, çık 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 çık. Aa, ölüyordum lan, ölüyordum şerefsizler.
You made the right choice here, buddy. Hey, you're that bullshit priest's guy, aren't you? Legs inside the car the whole time.
Bu niye bizi bağladı? Fantazi mi yapacak bize? Reis ne oluyor?
You know, I love the mountain air up here.
Lan çıkar beni buradan.
You, you want to head out and take a stroll?
Çıkar beni buradan.
<laughs> Go ahead, I'll wait here. <laughs> Go on, run free. <laughs> I'm in no hurry.
Ya senin ben annen, senin hani annen ben harbiden.
No? Nose to the grindstone, I like that.
Abi.
Okay then, right this way.
Abi. Ora.
Mm-mm.
O. Ben seni gö...
Uh, oh.
Kameram ver. Oğlum bak kameram ver.
Oh, give us a chance to talk.
Bak. Aa, bu adamın götü açık. Bu adamın götü açık.
Believe. You paying attention? This thing is gonna sell itself. Nobody, nobody, nobody!
Aga bence biraz sessiz ol ya.
He'll find you. He'll kill you. He's coming now.
Hayır ya, hayır ya. Aa, orucu. Nereye gideceğim? Oh. Abi. Bu daha da ruh hastası, daha da manyak lan bu. Nereye gitmem gerekiyor şu an hiç anlamadım.
Oh, buddy.
Reis bir dakika. Aa, yanlış yer, yanlış yer, bir dakika.
What are you trying to do? I'll give you a chance, yeah? You know.
Gerizekalı. Abi. Ya.
Oh,
Şimdi reis bir dakika.
what are you trying to do? I'll give you a chance.
Aa!
You know.
Yanlış yere kapattı.
Oh, buddy.
<laughs> Bak. Sen ruh hastası olabilirsin ama
What are you trying to do? I'll give you a chance.
ben senden daha ruh hastasıyım.
You know.
Diyorum.
Try.
Siktir git. Koş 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 koş. Tamam. Çok iyi. Şimdi.
Gel lan, gel lan. Hop. Tamam tamam, fake attım, fake attım, fake attım. Ben yanlış yere gittim değil mi? Şey, um, şey, uh, bir dakika. Bir daha yanlış yere gidersen çok kötü olacak. Çık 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 çık. Tamam tamam. Of. Abi, um, gerizekalı. <laughs> Hadi abi, hadi koş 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 koş. Abi ben yanlış yere gittim. Ben yine aynı yere geldim ama. Görmedi. Görmüş. Arkadaki şeyi açmam gerekiyor. Aa. Ben burada değilim. Tamam. Um, buradan şuraya mı çıkacağız? Aa lan! Asansör açık burada. Ben geri zekalıyım gerçekten ya. Hadi abi. Çıkalım. Aa bir dakika, çıkış. Tamam. Aşağıda çıkış var. Abi hayır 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 hayır. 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 Al şu elindekini al. Abi elindekini al. Of. Öldü. Ve çıkış şurada. Abi bu şerefsizi öldürdük ya, çok güzel oldu. Aa, ama biz burada kaldık. Abi çıkış şurada. Abi ölse bile bize zorluk çıkartıyor. Biz ne yapacağız? Ben iğreniyorum senden abi. Aa, hayır hayır hayır, ben oraya gitmek istiyorum ya. Ya. Evet. Hala devam edeceğiz. Tamam, en azından onu öldürdük ve save aldık burada. O zaman videoyu burada bitirelim. Bir sonraki bölümde de oyunu bitirmeyi düşünüyorum. Tabii çok uzun sürmezse. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere.